Anneler için kutlu olsun.
Ben annemi 14 yaşında kaybettim. Annem yaşasaydı.
Müthiş. Gerçekten şair gibi bir beyefendi. Evde de böyle romantik mi? 9 ay koynunda gezdirdi beni. Ne cefalar çekti, ne etti anam. Acı tatlı zahmetime katlandı, uçurdu yuvadan, yürüttü anam. Anaların hakkı kolay ödenmez. Analara ne yakışmaz, ne denmez. Kan uykudan gece kalkar gücenmez. Emzirdi salladı, uyuttu anam demiş rahmetli Aşık Veysel. Ahmet Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün 12 Mayıs Anneler Günü. Mikrofonumuzu alıp Çengelköy'ün yollarına çıkalım dedik. Bakalım anne dendiği zaman insanların aklına neler geliyor efendim? Buyursunlar. Evet, şu an minik bir evladımız var. Adı ne bakalım senin?
Dan.
Can.
Evet.
Ay maşallah Can.
Evet.
Anneni çok seviyor musun?
Evet. Ben.
Şöyle bak, abi bizi çekiyor. Anneciğim seni çok seviyorum de bakalım.
Annem da da da.
Bak, gerçekten Can muhteşem şeyler söyledi. Merhabalar efendim. Anne sizin için ne demek?
Merhaba. Anne demek tarifi mümkün olmayan duygular demek. Anne kavramı dünyadaki en kutsal şey. O yüzden bütün annelerimizin anneler gününü de kutluyorum buradan.
En son annenize ne zaman seni seviyorum dediniz?
Bu sabah seni seviyorum ve anneler günün kutlu olsun dedim.
Teşekkürler efendim, sağ olun. Sevgili gençler merhabalar. Anne sizin için ne demek?
Anne yanı her atamda yanımda duran tek kişi. Benim için her şey demek.
Aynı şekilde benim için de öyle. Her hatamda dimdik arkamda duran.
Kişi. Peki evde anne yemeklerde yardımcı oluyor muyuz?
Evet. Genelde.
Çok güzel. Annemize yemeklerde, işlerde yardımcı oluyor muyuz?
Yani genelde oluyoruz evet. Tüm emeğe geçen bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Aynı şekilde tüm emeği geçen annelerin anneler günü kutlu olsun.
Gençler çok teşekkürler. Anne sizin için ne demek?
Dünyanın en güzel varlıkları, iyi ki varlar. Bugünümüz kutlu olsun diyorum.
Çok teşekkürler efendim. Sizin de anneler gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim efendim.
Yurdumuzdaki tüm anneleri sevgiyle selamlıyorum. Hepinizin gününü kutluyorum.
Yanımızda çok kıymetli bir kardeşimiz var.
Adın Şaun.
Anne senin için ne demek?
Annemi çok seviyor.
Müthiş. Ablacığım öncelikle anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Anne sizin için ne demek? Sizden birkaç şey dinlemek isteriz.
Anne fedakarlıktır, anne sevgidir, anne mutluluktur. Anne olmasa hiçbir şeyin tadı yoktur. Dünyanın en güzel varlığı annedir. Yani.
Çok teşekkürler. Anne senin için ne demek?
Anne benim için sevgi ve huzur anlamına geliyor.
Annene en son ne zaman sarıldın?
Bugün.
Peki anneler günü olmasa annene sarılır mısın? Yani bir zor soru soralım.
Anneme her istediğimde her zaman sarılabilirim.
Anneler Günü olsa da olmasa da bence benim için her gün Anneler Günü.
İşte aradığımız cevap. Evet, şu an mahallemizin güzeller güzeli kızı Irmak'ın yanındayız. Irmak, senin için anne ne demek?
Benim için anne çiçek demek.
Çiçek demek.
Bahar demek.
Çok özlü cümleler. Irmak buna özel çalışmış gibi duruyor. Annene bugün hediye alabildin mi diye özel bir soru soralım. Bugün sarıldın mı annene? Onu çok seviyorum dedim bugün.
Sarıldım ona. Seni çok seviyorum da dedim. Ona hediye de verdim.
Çok güzel. Daha ne olsun? O zaman anneler çiçek dedin. Annemize soralım. Annemiz için anne ne demek?
Yani benim için anne tek bir kelimeye sığdıramayacağım bir şey. Tanımlamak çok zor benim için ama şunu söyleyebilirim. Kendi hayatınızdan vazgeçip yepyeni bir hayata atılıyorsunuz ve hiçbir şekilde onları düşünmediğiniz bir anınız bile yok.
Bir de anne olduktan sonra işler bambaşka oluyor değil mi?
Tabii ki hayatınızın merkezi sadece çocuklarınız oluyor. Acaba bir şeyleri çocuklarım için doğru yapabiliyor muyum? Yani onlar bambaşka.
Çok teşekkürler. Hayırlı ömürleriniz olsun.
Anne sizin için ne demek?
Annem benim her şeyimdir. Bütün anneleri çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Şu an çok kıymetli bir ailenin yanındayız. Önce beyefendiye sormak istiyorum. Bakalım hanımefendi sonra onaylayacak mı? Anne sizin için ne demek?
Anneyi tek kelimeyle özetleyecek olursam hayattır. Hayatın başlangıcıdır. Kalbin atmasını sağlayan kişidir yani. Evet, oluşumu sağlayan kişidir yani. Allah bedene ruhu verir, anne taşır.
Gerçekten şair gibi bir beyefendi. Evde de böyle romantik mi?
Çok romantik. Burada daha romantik oldu. Biz hep burada kalalım.
Evet, kameraları görünce <laughs> bir an şair ruh ortaya çıktı. Efendim, sizin için anne ne demek? Halihazırda annesiniz.
Anneyim. Annelik her kadın olsun. Herkes bu duygu yaşasın. Çok özel, çok güzel, çok kıymetli. Anne olunca annelerimizin kıymetini bir kez değil bin kez anlıyoruz.
Abicim, anne sizin için neyi ifade eder?
Anne bence yeryüzünün en güzel varlıklarından biridir. Karnında taşıyıp bizi büyütüp bizler için neler çektiğini bir anneler bilir. Onların biz ciğerlerinin bir parçalarıyız. Anneler, bu güzel gününüz kutlu olsun. Annesi olan annelerin kıymetini bilsinler. Benim annem rahmete kavuşmuştur. Rahmete kavuşan annelerin peygamberimize komşu eylesinler. Size de teşekkür ediyorum bu güzel günde bana bu Şeyi verdiğiniz için.
Özel olacak ama anneniz yaşasaydı ona şu an ne söylemek isterdiniz?
Annemi her zaman kalbimin üstünde yani yeri olurdu. Annem devamlı kucağında olurdu. Ben yine küçük olarak bir bebeğin olarak öyle annemi bilirdim. Onu da bir sevgilim bilirdim yani. Annemi öyle severdim.
Buradan ölmüş annelerimizin mekanları cennet olsun diyelim. İnsan 50 yaşına da gelse, 60'a da gelse annenin yanında hiç büyümüyor değil mi?
Evet. Evet, öyledir.
Ben annemin yanına bugün gittiğimde hala diyor ah benim pamuk oğlum. Yani böyle bir adama da pamuk deniyor. Annelerin buradan ellerini öpelim.
Evet, ben annemi 14 yaşında kaybettim.
Mekanı cennet olsun.
Ama yani ben bir köylü çocuğuyum.
Estağfurullah.
Annem rahatsızdı küçükken. Anneme ben ellerimle hamur yapardım. Keçileri sağardım. 10 kilometre yürürdüm, giderdim ilaç getirirdim anneme. Bırakmazdım ki bir iş yapsın ama annem yemiyordu. Bana yediriyordu. Ben yemiyordum ama küçük olduğum için yiyordum. Keşke diyordum onu da yemeseydim, ağzına soksaydım. Yani anneler öyle bir kutsal ki o kadar biliyorum. Babam da ben küçüktüm yani. Babalar da iyi bir şey ama babamı daha küçük yaşta kaybettim. Onun için Allah razı olsun.
İkisinin de mekanı cennet olsun. Gerçekten şu an
Sizin de ölmüşlerinizin mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Ne kadar güzel anne babalar ki sizin gibi böyle çok güzel bir abimizi büyütmüşler. Allah razı olsun efendim. Çok teşekkürler.
Allah sizde de razı olsun. Çok sağ olun.
Şu an mahallemizin çok kıymetli bir hocasının yanındayım. Antrenman öncesinde kendisinden rica ettik. Bizleri kırmadı. Sayın hocam, Ömer hocam, anne sizin için ne demek?
Benim için çok değerli. Ben 12 sene Beşiktaş'ta oynadım. Bu oynadığım süreçte 16 yaşında çapraz bağlarım koptu. Öncesinde imza alan insanlar sakatlandıktan sonra kimse yanımda olmadı. Bu süreçte sadece ailem yanımda oldu. Ve ben onlarla daha da güçlendim. Kendime o zaman bir hırs belirlemiştim. Yüzlerce insanın önderliğinde bir öğretmen olacağım diye. Şimdi hem futbol oynayıp hem de bu yoldan ilerliyorum. Bunu anneme borçluyum, babama borçluyum. Bugün de anneler günü. Benim için yeri çok ayrı. Yani o ağladığım, sızladığım süreçlerde, kapalı mekanlarda sadece o benim yanımda oldu. Yaşayan annelerimizin hepsine teşekkür ediyoruz. Yaşamayanlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Gerçekten kolay bir süreç değil. İnsanlarımız, yani küçük öğrencilerimiz bazen geliyor, anneler olmuyor. Orada bir duygusal bağ yaşadıklarını ben hissediyorum. Gözlerinde onu görüyorum.
Sayın hocam, en son annenize seni seviyorum ne zaman dediniz hatırlıyor musunuz?
Ya ben çok böyle duygularını belli eden bir insan değilim ama hediye anlamında olsun, bir sarılma anlamında olsun, elimden geldikçe destek vermeye çalışıyorum.
Hocam son sorum. Sporda burada bizi izleyen genç kardeşlerimiz var. Annenin rolü nedir?
Anne her şeydir desem yeridir. Aklınıza ne geliyorsa bence bu yeterli olur diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Hocam. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kemaspor'u destekliyoruz.
İnşallah.
Şampiyon Kema efendim. Görüşürüz.
Evet, şu an 4 tane aslan parçasının yanındayım. Sevgili gençler, anne sizin için neyi ifade ediyor?
Anne bizi doğuran, büyüten, benim için dünyadaki en önemli büyük melek.
Anneler bizi büyüttüğü için, güzel oldukları için başka bir şey yok.
Onları çok seviyoruz.
Evet, onları çok seviyoruz.
Eyvallah.
Anneler kutsaldır. Aynısını diyecektim.
Sen de buradan bir annene seni seviyorum de bakalım.
Anneler kutsaldır. Seni seviyorum anne.
Anneler prensestir. Dünyada 4 melek var. Benim 5. meleğim annem. Onu çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun anne.
Gençler sanki bu anı bekliyormuş. Gerçekten sizleri tebrik ediyorum gençler. Basket maçına devam edelim.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü altın kalpli, ağır başlı tatlı dilli, meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem. Açan çiçek çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Dostlar, sırf oğlumla bu konuşmayı yapmak için bu beyefendiye gidip uzaklardan aldım. Sevgili Zeyd, anne senin için ne demek oğlum?
Annemin çildi, büyüttü, sevdi, hasta olduğumda tedavi etti. İğne olduğumda bana cesaret yaptı.
Peki buradan annene kameraya şey söyler misin? Anneciğim seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum.